Merhaba sevgili arkadaşlar. Bu dersimizde mutlak değere geçiyoruz. Mutlak değer ne demek ona bir bakalım. Bir tam sayının sıfıra olan uzaklığına o sayının mutlak değeri diyoruz arkadaşlar. Yani bizim bulduğumuz şey aslında bir uzaklık. E şimdi biz ne diyoruz? Mutlak değerde hep artı, hep pozitif çıkartır diyoruz. Bunun sebebi uzaklık olması arkadaşlar. Hiçbir uzaklık negatif olamaz. Yani ben eve gidiyorum, eksi 5 metre kaldı diyemeyiz değil mi yani? Oradaki eksi 5 olmaz arkadaşlar. 5 diyebiliriz. O yüzden mutlak değer uzaklık olduğu için mutlak değerden pozitif çıkar diyoruz. Mutlak değer uzunluk belirttiği için bir tam sayının mutlak değeri negatif değer olamaz demiştik. Sıfır sayısının mutlak değeri, bakın arkadaşlar, mutlak değer 0 sıfırdır. Çünkü sıfırın sıfır olan uzaklığı sıfırdır arkadaşlar. Yani zaten oradadır. Yoktur öyle bir uzaklık. Artı 7 sayısının mutlak değer sembolüyle bakın yanlarına çizgi çekiyoruz. Artı 7 olarak gösterilir. Bunun mutlak değeri de yine artı 7'dir arkadaşlar. 7 birimdir demek yani bu. 7'nin 0 olan uzaklığı kaç birimdir? 7 birimdir. Burada onu söylüyor. Eksi 15 sayısının peki 0 olan uzaklığı kaçtır? Eksi 15'in 0'a kaç birim uzaklıkta olduğunu soruyor arkadaşlar. Yani eksi 15 0'a 15 birim uzaklıktadır. O yüzden bu artı 15 oluyor. Aşağıda verilen sayıların mutlak değerlerini bulunuz denmiş. Hemen bulalım. 2 sayısı aldım. 2'nin 0 olan uzaklığı 2'dir. Eksi 1'in 0 olan uzaklığı 1'dir arkadaşlar. Yani bakın şöyle yine göstereyim mantığını. Bunun mantığını iyi kavrayın. Bak eksi 1 0'a ne kadar uzaklıkta? 1 birim uzaklıkta arkadaşlar. Bunun mantığı her zaman budur. Eksi 99 aldım mutlak değeri, ne oldu bu? 99 oldu. 22 sayısı aldım mutlak değeri 22 oldu. Geçtik yan tarafa. Bize bir toplama çıkarma, 4 işlem sorulmuş. Bakın eksi 7 mutlak değer içinde bu ne diye çıkacak arkadaşlar? 7 diye çıkacak. Artı, artı 3, 3 diye çıkıyor arkadaşlar. Eksi var. Bak işlemin eksisi dokunmuyorum. Buradaki 6 aynen çıktı. Artı eksi 11, 11 diye çıktı arkadaşlar. Bakın burada da 6 çıktı. Ve işlemlerin işaretlerini buraya yazdım. 7 artı 3 10'dur. Eksi 6 ile 11'i toplarsan 5 olur. 10 ile de 5'i topladın 15 oldu cevabımız.
Eksi 11. Eksi 11 mutlak değer dışına artı 11 olarak geldi. Eksi 5. Burada mutlak değer yok. Eksi, bakın arkadaşlar eksi 4 mutlak değerin dışına nasıl çıktı? Artı 4 diye çıktı. Hocam önünde eksi var. O önündeki eksi bu eksi arkadaşlar. Yani işlemin eksisi. Bak burada da eksi var. Eksi mutlak değer 6. Mutlak değer 6 ne diye çıktı? 6 diye çıktı. 11'den 5 çıktı 6. Şurası 6 arkadaşlar. 4'ten de eksi 4 eksi 6 diyelim şurayı. Şurası da eksi 10 oldu. Buradan da cevap eksi 4 olarak bulundu. Mutlak değeri en fazla 6 olan sayılar hangileridir? Mutlak değeri en fazla 6 olacak arkadaşlar. Yani bir sayı var. Bu sayının mutlak değeri en fazla 6'ymış. Ya 6'dan küçükmüş ya da 6'ya eşitmiş arkadaşlar. En fazla 6. Peki hocam bunu nasıl yapacağız? Bak burada eşitsizlik oldu değil mi? Eşitsizliği nasıl yapacağız arkadaşlar? Şöyle yapıyoruz. Bu şimdi mutlak değeri en fazla 6 olan demiyor mu? Eksi 6'nın da mutlak değeri 6 değil mi? Demek ki bu x sayısı eksi 6 ile 6 arasındaymış arkadaşlar. Hocam bu eksi 6'dan büyük olduğunu nereden biliyoruz? Bakın arkadaşlar. Eğer bu sayı eksi 7 yani eksi 6'dan küçük olsaydı eksi 7'nin mutlak değeri 6'dan daha büyük olurdu. O yüzden bunu eksi 6'dan daha küçük alıyoruz arkadaşlar. O yüzden bunu eksi 6'dan daha küçük alıyoruz. Hangileridir demiş. Onlar da eksi 6 ile 6 arasında diyebiliriz arkadaşlar. Sıfıra uzaklığı en fazla 3 olan tam sayılar hangileridir? Sıfıra uzaklığı en fazla 3 olan. Sıfır yani mutlak değeri en fazla 3 olan demek istiyor. Mutlak değeri en fazla 3 olacaksa küçük eşittir yine 3, yani 3 de olabilir. 3'ten de küçük olacak. Yine ne yapıyoruz? İki taraflı eksi 3 ile 3 arasında diyoruz arkadaşlar. Gelelim temel özelliklerimize. Arkadaşlar en çok karıştırdığınız bu birinci özellik. Şöyle bakın, buradaki x sayısının önünde, yani x sayısının negatif olması için illa önünde eksi yazmasına gerek yok. Eğer bize x sıfırdan küçük diyorsa bu x anlayın ki eksi bir sayı. Eksi bir sayı nasıl artı olur? Önüne eksi yazılarak artı olur arkadaşlar.
Bunu unutmuyorsunuz. Bunu karıştırmayın lütfen. Mutlak değer her zaman sıfır veya pozitif bir sayıdır. Yani bu şekildedir. AB eleman reel sayı olmak koşuluyla çarpım durumundaki iki gerçek sayının mutlak değeri bu sayıların ayrı ayrı mutlak değerinin çarpımı olarak yazabiliyoruz arkadaşlar. Ya da bölmede de yine aynı şekilde yapabiliyoruz. Bakın mutlak değer içinde x bölü y, mutlak x bölü mutlak y şeklinde yapabiliyoruz. Ama toplamada yapamıyoruz arkadaşlar. Yani iki sayının toplamının mutlak değeri iki sayının ard arda toplamının, yani daha doğrusu ard arda mutlak değerin toplamından ya küçük olacak, en fazla eşit olacak arkadaşlar. Mesela örnek eksi 2 artı 5. Şimdi eksi 2 artı 5 dediğimizde burası ne oldu arkadaşlar? 3 oldu. Mutlak değer içinde 3. Bu da ne çıktı? 3 oldu. Peki bunları ayrı ayrı mutlağına alıp toplarsak ne olur? Eksi 2'nin mutlak değeri 2'dir. 5'in mutlak değeri 5'tir. 2 ile 5'i topladım. Ne oldu arkadaşlar? 7 oldu. Dikkat ederseniz bu 3 çıktı, bu 7 çıktı. Demek ki bu ifade bu ifadeden daha büyükmüş arkadaşlar. Bunu demeye çalışıyor bize. Ayrı ayrı yaptığında daha büyük çıkabilir. Farkında da yine aynı şekilde burada da büyük eşittir koyuyoruz arkadaşlar. X eleman reel sayı ve n eleman tam sayı için bu üssü dışarıya atabiliyoruz arkadaşlar. Yani x kare mesela diyelim x üzeri 2. Ne yapıyorsun? X'i alıyorsun önce mutlak değerini 2'yi hop dışarı atabiliyorsun. Peki şu işlemin sonuçlarını çözelim. Diyor ki x sıfırdan büyük, yani x pozitif bir sayı, dikkat et. X pozitif bir sayıysa 2 ile çarpsam yine pozitif olur. Yani bu aynı şekilde mutlak değerden dışarı çıkar. Artı. Eksi 3 çarpı x. Şimdi x pozitifti. Eksi 3 ile çarpıyorsun. Eksi ile pozitifi çarpıyorsun. Eksi oldu. Değil mi? O zaman bunu artı olarak çıkarmam lazım. Yani burası artı 3x diye çıktı. Eksi, bak işlemin eksisini koydum, karıştırma. X artı 4 pozitifli pozitif topluyorsun. Pozitif. Yani bu da yine aynı şekilde çıktı arkadaşlar. X artı 4 şeklinde çıktı. 2x, 3x daha burası 5x oldu. Eksi x artı 4. 5x, şu eksiyi de atalım. Hiç uğraşmayalım. 5x eksi x eksi 4. 5x'ten x çıktı. 4x eksi 4 oldu işlemin sonucu. İlla böyle sayılı rakamlı şeyler aramaya çalışmayın arkadaşlar.
X sıfırdan küçükmüş bak bu sefer. Yani negatifmiş. Negatifse bak bu x negatif. Ben negatifi nasıl pozitif yaparım arkadaşlar? Eksiyle çarparak yaparım. O zaman bu x'i ben neyle çarpacağım? Eksiyle çarpacağım arkadaşlar. Çünkü burası negatif. Negatifi negatifle çarpayım ki pozitif olsun. Bunu karıştırmayın lütfen. Eksi. Yani işlemin eksisi. Şimdi buraya geldim. Bakın arkadaşlar burada negatif. Eksi 2 negatif bir sayı. X de negatif bir sayı. Negatifle negatifi çarpmışlar. Ne çıkmış orası o zaman? Pozitif çıkmış arkadaşlar. Demek ki burayı aynen çıkaracağım. Yani eksi 2x şeklinde. Artı mutlak değer içinde 3 eksi 4x. Şimdi x eksi bir sayıydı değil mi? Burası eksi bir sayı. Burada da eksi var. Eksi eksi ne oldu bunlar? Artı oldu. Demek ki burası pozitif bir sayıymış arkadaşlar. O zaman bunu da yine aynı şekilde çıkarıyorum. Yani 3 eksi 4x şeklinde bunu da çıkardım. Buradaki eksi eksi artı oldu. Eksi x artı 2x daha x oldu. X artı 3 eksi 4x. X'ten 4x çıktı. Eksi 3x. Bir de artı 3'ümüz var. İşlemin sonucu buymuş. Değer aralığı 2 ile 4 olan bir m gerçek sayısı için bu ne demek? 2'den büyük, 4'ten küçük m sayımız var. Bu işlemin sonucu kaçtır? Şimdi 2 ile 4 arasında mutlak değerden dışarıya aynı şekilde çıkar. Değil mi? 3'tür mesela atıyorum. Artı 2 ile 4 arasında bir sayıdan 5 çıkarıyorsun. Yani küçükten büyük sayıyı çıkarıyorsun. O zaman burası eksi bir sayıdır. Demek ki bu önüne eksi alıp çıkacak arkadaşlar. Yani eksi m eksi 5 oldu. Artı. İşlemin artısı bak hiç bozmuyorum. 2 ile 4 arasındaki bir sayı 2,1 bile olsa burası arkadaşlar. Burası 4,2 yapar. Yani burası bu maviyle gösterdiğim yer. Kırmızıyla gösterdiğim sayıdan yani 4'ten her türlü daha büyük olur. Yani küçük sayıdan büyük sayıyı çıkarmış oluyorsun. Küçük sayıdan büyük sayıyı çıkarmış oluyorsun. O zaman nedir bunun sonucu? Eksidir değil mi? Eksi ise yine önüne eksi alıp çıkarıyoruz arkadaşlar. 4 eksi 2m şeklinde. Bu zor bir konu arkadaşlar. Bunu güzel kavramamız lazım. M artı çarpı eksi eksi. Yani m eksi m eksi 5 artı çarpı eksi eksi 4 eksi 2m. Bu eksiyi içeriye dağıtıyorum. M eksi m artı 5. Bu eksiyi de içeriye dağıtıyorum. Eksi 4 artı 2m oldu. M eksi m bunlar gitti zaten. Burası 0. Burada 5 var. 5'ten de 4 çıktı. Ne oldu burası? 1 oldu. 1 artı 2m oldu sonucumuz.
M büyüktür 0 büyüktür N. Bu ne demek? M artı bir sayı, N de eksi bir sayı. Yani büyük sayımız M, küçük sayımız N'dir arkadaşlar. Büyük sayı M, küçük sayımız N'dir. Peki gelelim buna. Arkadaşlar dikkat ederseniz büyükten küçük çıkmış. Bir şey olmaz değil mi? Yani 5'ten 3 çıkmış gibi düşün mesela. Büyükten küçük çıkmış. O zaman bunu aynı şekilde çıkarıyorum. M eksi N şeklinde çıkarıyorum. Artı, bak işlemi hiç bozmadım. Küçükten büyük çıkmış arkadaşlar. O zaman bunun önüne eksi alıyorum. N eksi M oldu. Peki devam edelim. M eksi N artı çarpı eksi eksi N eksi M. Burada M eksi N, bu eksiyi dağıtıyorum. Eksi ile n'yi çarptım, eksi N. Eksi ile eksiyi çarptım. Artı M oldu. M burada var, M burada var. 2M oldu. Eksi N eksi N eksi 2N oldu. Eksi 4 küçüktür M küçüktür 0. Yani M sayısı bakın eksi 4 ile 0 arasındaymış. N sayısı da 2 ile 3 arasındaymış arkadaşlar. Bunlara dikkat edeceğiz. 3 eksi M. Şimdi M eksi 4 ile 0 arasındaysa bu eksi bir sayıdır. 3 de pozitif bir sayı. Yani büyük sayıdan küçük sayı çıkarıyorsun. Demek ki burası artı çıktı bak buranın sonucu. Yani bunu aynı şekilde mutlak değerden çıkardım. Artı. N artı M. N artı M. Eksi 15. Şimdi arkadaşlar N'de M'de kaç olursa olsun bu ikisinin toplamı bak bu 3, eksi 3,9 olsun. Hani eksi 4'e yaklaşsın. Hatta daha büyük seçelim değil mi yani? Eksi 0,1 olsun. Bunu da büyük seçelim, 2,9 olsun. Bak toplamları nereden baksan yani yaklaşık olarak 2,8 falan çıkıyor. En büyük hali. O zaman N artı M 15'ten küçük bir sayı. Demek ki burada küçük sayıdan büyük sayıyı çıkarıyoruz. Yani eksi olacak. Önüne eksi alacak arkadaşlar. Eksi N artı M eksi 15. Eksi. İşlemin eksisini yazdım. N eksi 4. N 2 ile 3 arasındaydı. O zaman 4'ten küçüktür. N eksi 4 4'ten küçükse bu da önüne eksi alıp çıkıyor. N eksi 4 oldu. Arkadaşlar burayı hiç bozmuyorum. 3 eksi m artı ile eksi çarptım eksi. N artı m eksi 15. Eksi ile eksiyi çarptım. Artı n eksi 4. Bakın hiç bozmadım işlemi. 3 eksi m eksiyi dağıtıyorum içeriye. Bak 3 ile de çarpacağım. Eksi n eksi m artı 15. Artı n eksi 4 oldu. Artı n eksi n gitti arkadaşlar. Burada eksi m var, eksi m var. Yani eksi 2m, 3 var, 15 var ve eksi 4 var. Buradan da 11, 14 geldi. Artı 14 geldi işlemin sonucu.
Yan taraftayız. Hemen şurayı bir sileyim arkadaşlar. M küçüktür, N küçüktür, 0 küçüktür, K olmak üzere bu ifadenin eşiti nedir? Yine aynı mantık yapacağız. Yani küçük sayıdan büyük sayıyı mı çıkarmış, büyük sayıdan küçük sayıyı mı çıkarmış? Bakın bunu oturtturursanız çok kolay işlem yaparsınız mutlak değerde. Bakıyorum M eksi N. Şimdi M N'den küçük. O zaman demek ki bu eksi olarak çıkacak. Yani önüne eksi alacak. Eksi M eksi çarpı M eksi N. Artı N eksi K. Bakın N K'dan daha küçük arkadaşlar. Demek ki bunun da sonucu eksi olacak, değil mi? Sonuç eksi olacak. Önüne eksi alıp çıkartıyor. N eksi K. Artı K eksi M. Bakın bu artı bir sayı, bu eksi bir sayı. O zaman K M'den büyükse bu da artı olarak çıkacak arkadaşlar. Yani K eksi M oldu bu da. Eksileri dağıtıyorum. Eksi M artı N. Artı ile eksi çarptım. Eksi N eksi K artı K eksi M. Bunu da yazdım. Şimdi buradaki eksiyi de dağıtalım. Eksi M artı N. Eksi N artı K. Artı K eksi M. Artı N eksi N gitti. Bakın eksi M'den 2 tane var. Eksi 2M. Artı K'dan da 2 tane var. Artı 2K oldu cevabımız. 3 ile 4 arasında M sayısı varmış. 3,5 gibi düşünelim arkadaşlar. Olmak üzere ifadesinin eşiti kaçtır? Şimdi 3,5'tan 4 çıktı. Yani küçükten büyük çıktı arkadaşlar. O zaman bunun sonucu eksi çıkacak. Yani eksi ile çarpıyorum. Eksi çarpı m eksi 4 artı 4'ten m çıktı. 4'ten 3,5 çıktı. Yarım kaldı. Bak artı oldu. Demek ki bunu aynı şekilde çıkarabilirim ben. 4 eksi m artı 3'ten 3,5 gibi bir şey çıktı gibi düşünüyoruz. Ne oldu burası? Eksi oldu arkadaşlar. Yani önüne eksi aldı çıktı. Artı m eksi 3. 3'ten büyüktü m sayısı. O zaman burası da artı olarak çıktı arkadaşlar. Eksi m artı 4 artı 4 eksi m artı ile eksi çarptım. Eksi 3 eksi m artı m eksi 3. Eksi m eksi m eksi 2m oldu buradan. Artı 4 artı 4 artı 8. Eksiyi dağıtıyorum arkadaşlar. Eksi 3 artı m artı m eksi 3. Buradan da bak 2m var. Buradan da eksi 2m var. Bunlar gitti. 8'den 3 çıktı. 5. Bir daha 3 çıkardım. Cevap 2 olarak bulundu.
Bu dersimizin son sorusundayız arkadaşlar. X sıfırdan küçük olmak üzere negatif bir sayı, dikkat edin. Bu ifadenin eşiti nedir? Bakın x negatif. Buradaki x negatif. Negatifi nasıl pozitif yaparım? Eksi ile çarparak yaparım. Yani eksi x olarak çıkartıyorum. Aradaki eksiyi yazdım. Bakın x negatifti. Burada da negatif var. Bunları çarptım, ne oldu? Pozitif oldu arkadaşlar. Demek ki burası aynen çıkacak. Yani eksi 5x. Artı x negatifti. Negatif eksi ne? Sayı. Sayı negatif eksi 5. 5 sayısı negatiften daha büyüktür değil mi arkadaşlar? Yani küçük sayıdan büyük sayı çıkıyor. O zaman bunun da sonucu eksi. Yani önüne eksi aldı çıktı. Ve böylece bunları yazmış olduk. Buradaki eksi eksi bakın burası artı oldu. Eksi x artı 5x ne oldu burası arkadaşlar? 4x oldu. Artı ile eksiyi çarptım. Eksi x eksi 5. Eksiyi dağıtıyorum içeriye. 4x eksi x artı 5 oldu. 4x'ten x çıktı. 3x artı 5 oldu cevabımız. Ve burada dersimiz bitti arkadaşlar. Abone olmayı, beğenmeyi lütfen unutmayalım. Kare kodlu notlarımızı notlarımızdan takip edelim derslerimizi. Onları çözmeyi unutmayalım. Yapamadıklarımıza bakmayı unutmayalım arkadaşlar. Bizim için önemli olan yapamadıklarımız. Bir sonraki ders görüşmek üzere. Hoşça kalın.